Kanal 3 ekranlarından Alternatif Bakış programından yeniden iyi günler. Ben Süleyman Topcu. Alternatif Bakış programında bugün ilk kısımda borsaya yönelik birçok başlığı konuştuk. Özellikle Borsa İstanbul'da yaşanabilecek gelişmeler, siyasetin gündemindeki başlıkların nelere yol açabileceğine yönelik bazı varsayımlarımız vardı. Altındaki durgunluğu konuştuk ki hala aynı durumda zaten 4100 seviyelerinde takılmaya devam ediyor. Sıkıcı bir hava var orada. Gümüşün belki bize göz kırpma ihtimalini değerlendirmiştik. Aynı zamanda küresel piyasalardaki savaş ihtimallerini ve tabii ki Bitcoin'deki o negatif durumu konuştuk. İkinci kısımda, ilk kısmın sonunda da ifade ettiğim gibi çok daha farklı bir konuyu konuşacağız. Dijital dünyaya bir adım atacağız. Biraz oralarda gezeceğiz, dolaşacağız. Bir içerik üreticisi konuğumuz var. Melike Ertuğrul bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmadınız, buraya kadar geldiniz.
Ne demek?
Şimdi sizinle bu içerik üreticisi olma serüvenini konuşacağız. Orada yani sosyal medyada özellikle tüketim alışkanlıklarımızın bu kadar çılgınlığa dönüştüğü bu dönemde nasıl hareket ettiğinizi birazcık detaylarıyla konuşacağız. Bugünün programın sonlarına doğru da birkaç videonuzu ben izletmek ve sizi videolarınızla da yüzleştirmek istiyorum. O çekim aşamalarını da konuşmak istiyorum programın sonuna doğru.
Tabii.
İsterseniz kısaca sizi bir tanıyalım. Hemen ardından sorulara geçeyim.
Ben Melike Ertuğrul, Selçuklu Üniversitesi'nden mezun oldum. Aslında sağlıkçıyım. Ali Arıkan'la tanışma hikayemden sonra bu dijital ortamlara giriş yaptım diyebilirim. Aynı şekilde Furkan Bozdağ. Onların teşvikiyle oldu birazcık. Çok tatlı insanlar. Teşekkürler buradan. <laughs> Onların enerjisiyle oldu birazcık. Biraz günlük yaşamımdan, arkadaşlarımla ettiğim sohbetlerden çıkan tespitler. Aynı zamanda da ailem. Ablalarım çok komikler, annem.
Hı hı.
Bizi üzen her şeyden bir komiklik çıkartabiliyoruz. O beni çok, çok teşvik etti açıkçası. Bu şekilde.
Böyle bir serüvene girmiş oldun.
Evet.
Peki tespit videoları çektiğini görüyorum Instagram'da. Bu tarz içeriklere girme kararını tetikleyen şey ne oldu?
Dediğim gibi tamamıyla çevrem ve yaşadığımız şeyler. Yani komik olan şeye zaten gülüyoruz.
Hı hı.
Çok stresli zamanlar geçirdiğimiz de oluyor. Önemli olan ondan sonra da gülebiliyor muyuz?
Ya böyle çok büyük motivasyonlar var mıydı mesela? İşte fenomen olmak, inanılmaz çok takipçiler falan gibi motivasyonlar var mıydı?
Yani şöyle, en baştan bu kafayla girmiş olsaydım büyük ihtimalle üzülürdüm.
Onu sormak istiyorum aslında.
Çünkü şu anda da çok fazla bir takipçim yok. Kesinlikle akışım ilerliyor.
Hı hı.
Ama direkt o bakış açısıyla ilerlemiş olsaydım biraz üzülebilirdim. Daha çok böyle O anı yaşıyorum.
Hı hı.
O beni daha çok motive ediyor.
Peki özellikle bu tespiti şimdi iki cümlede ya da iki farklı skeçte, diyalogta anlatıyorsun ama arka planda ciddi bir hazırlık süreci olmalı. O sürecin yazımı, uygulanması gibi durumlar. Bu hazırlık sürecinden birazcık bahsedelim istiyorum.
Bu kesinlikle arkadaş ortamımda çok fazla oluyor. Aynı şekilde Ali Arıkan ve Furkan Bozdağ yardımıyla. Ben onlara soruyorum genellikle başlıkları. O da şu şekilde oluyor. Benden fikir çıkıyor ama bir yerde kilitleniyorum. İşte Furkan'dan yardım istiyorum. Furkan diyorum böyle böyle videoyu çekeceğim ama bir yerde birinin şu cümleyi söylemesi gerek. O ne olacak? Ondan sonra onun tezini Ali çürütüyor. Mesela hayır Furkan olmaz, şu olsun. Sonra bir noktada buluşuyoruz. Çok tatlı içeriklerim öyle çıkıyor genelde. Tek bir kafadan çıkamıyor <laughs> maalesef.
Ya tabii ki istişare her zaman, farklı ikinci bir göz, üçüncü bir göz her zaman önemli. Ama o kadar çok Ali Arıkan ve Furkan Bozdağ dedin ki ben burada reklam değildir, <laughs> sponsorluk anlaşmamız yoktur demek zorundayım.
Evet çok. <laughs> Evet yok.
Ali Arıkan ve Furkan Bozdağ benim eski konuklarım zaten aynı zamanda.
Ya.
O yüzden hiç sıkıntı yok. Peki özellikle Reels formatında bir video hazırlamak için seni zorlayan şeyler var mı?
Şöyle var tabii ki. Kesinlikle konular ve özgün olması. Şimdi herkes video çekiyor ve çok kapsamlı bir yer Instagram. Yani şöyle söyleyeyim, herkes video çekiyor ama herkesin çektiği video tutmuyor. O videoda konu başlığı aynı olmuş olsa dahi altına koyduğunuz başlık, giydiğiniz kıyafet ya da o an yaptığınız mimik her şeyi etkiliyor.
Hı hı.
O yüzden bunlar çok önemli diye düşünüyorum. Yani mimik.
Özgünlük ve gerçek anlamda aslında bir emeğin olduğunu gösterebilmek burada önemli diyebiliriz genel olarak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. Peki birazcık da ilham kaynaklarından konuşalım istiyorum. Çünkü bir tespit videosunu çekebilmek için hazırlık sürecinde evet işte Furkan, Ali <laughs> ya da başka arkadaşlara danışılabilir elbette, çok makul. Ama işte sokakta dolaşırken, bir yere giderken çevredeki gördüklerinden, etkilendiklerinden ya da doğrudan kendi deneyimlerinden de yola çıkıyor olabilirsin. İlham kaynağının temeli sence ne?
Ailem ya. Ablam çok komik. Gerçekten. Bir şeye üzüleyim mesela, beni bir şeye ağlarken görsün, ondan bir şey çıkartabiliyor, bir komiklik çıkartabiliyor.
Ve
Aynı şekilde annem. Geçen mesela annemle çok ciddi bir şey konuşuyorum. Bir anda kahkaha atmaya başladı ve telefonu bana gösterdi böyle. Bir şey, gerçekten komik bir şey zannettim. Yapay zeka videosu gösterip bana kahkaha attı. Şimdi düşünüyorum, ben o kadar video çekiyorum. Acaba insanlar da böyle bana gülüyor mu?
Annem kesinlikle. Annem ve ablalarım.
Burada da aslında kendini ya da kendi videolarını revize etmen için bir ilham kaynağı oluyor diyebiliriz.
Kesinlikle. <laughs> Evet.
Özellikle annenin gösterdiği videolarda falan. Bu ya şöyle bir şey var bu arada. Etrafta komik insanlar olduğunda kişiler kendilerini komik olmak zorunda hissedebiliyorlar. Dolayısıyla bu seni şaka yapmaya, daha şakalı içerikler üretmeye de itiyor mu? Yani ablam çok komik biri, ablamdan daha komik olmalıyım, ablamdan daha komik içerik üretmeliyim gibi bir çıkış yolu.
Hayır ya. Yok, o imkansız. Ailede olur bu. Tamam. Birbirimizle yarışalım. Ama sosyal medya bu konuda çok deneyimli insanlar var. Çok takipçili insanlar var.
Hı hı.
O yarışa girersem birazcık beni bu mod olarak düşürür. Çünkü ben yeni başladım daha. Bir buçuk ay oldu.
Yani kendimizi aslında olabildiğince dinç tutarak, önümüze bakarak kısa.
Kesinlikle yani bu benim. Benden bu kadar çıkıyor.
Hı hı.
O komedyen ondan o kadar çıkıyor. Ben böyle kabul ettim kendimi.
Evet, bu da keyifli bir süreç aslında.
Kesinlikle.
Motivasyonu biraz daha taze tutuyor diyebiliriz. Peki gün içinde bu tespitlik anları yakalama refleksi ne duruma geliyor? Ya zamanla çok daha ilerliyor mu? Yani işte herhangi bir yerden bir yere giderken ya da bir kafede otururken anlık olarak etrafı izleyip ya şundan aslında çok güzel içerik çıkar gibi reflekslerin hızla oturuyor mu yoksa hala oturup ya birazcık düşünmem lazım mı oluyorsun?
Oluyor tabii ki kesinlikle. Notlarımda var şu an. 100'e yakın bir konu başlığı var. Onu ben eliyorum ara ara. Onu geçiyoruz. Kafe ortamında bir şekilde arkadaşlarımla oturuyorum. Onlar da artık alıştılar bu duruma. Bir şeyi çekiyoruz kesinlikle o gün içerisinde yayınlamasak bile. Hemen aa bu da olur aslında. Artık sohbet ona evrilmeye başladı. Bunu da çeksen olur aslında. Ben orada ona ciddi bir şey anlatıyorum. O ona ironik bir şey ekliyor. Bak bunu da çekebilirsin aslında gibi oluyor. Yani evet evrildim artık o konuda. Not alıyorum. Bir şeyler oluyor.
Peki sürekli not almak mı yoksa bazen doğaçlama çekim yaptığınızda oluyor mu? Ya burada oturuyoruz, ah şu çok güzel bir şeymiş, hadi hemen çekelim, müsaitiz, yeterli kişi sayısı da var falan gibi durumlar oluyor mu?
Tabii ki kesinlikle. Yani buna en büyük örnek mesela Mehmet Ali Birand'ı ben çok severdim. Küçüklükten beri de hayalim şeydi, bir spikerin bir sunucunun bel altını görebilmekti. Şimdi sizde de bu diyaloğa girince şeyi düşündüm bir an. Acaba o görüntünün altında pantolon mu var, şort mu var? Bu takım elbisenin, ceketin altında. Bunları düşünüyorum mesela. Yayın bittiğinde sizle bir video çekmek <laughs> isterim.
Tabii ki, tabii ki. Tabii burada artık özellikle pandemi döneminde Zoom toplantılarına, <laughs> online görüşmelere dönmeye başladıktan sonra da artık hani üst tarafta takım elbise, gömlek ya da bir ceket ve alt tarafta tamamen pijamalı <laughs> bir yapı oldu. Onu netleştiririz. Hiç sıkıntı yok. Videoda çekebiliriz.
Süper.
Hiç problem değil.
Teşekkür ederim. <laughs>
Şunu sormak istiyorum. Bu işe ilk başlarken yeni bir içerik üreticisi olarak en çok zorlandığın şey, özgün olmaktan vesaire bahsettik ama çok daha spesifik ya başlamak, zaman ayırmak, üşeniyordum gibi zorlukların oldu mu?
Kesinlikle evet. Bunun için bile ne kadar eğlenceli bir iş olsa da bunun için bile bir zaman ayırmanız, bir beyin fırtınası yapmanız gerekiyor.
İnsanların çok mantıklı bulmasına gerek yok. Zaten güzel yorumlardan ziyade artık insanların linçleri de birazcık yükseltiyor gibi bir şey söyleyebilirim.
Hı hı.
Onun için de bu bir zorluk. Şimdi ona katlanabilir miyim düşüncesi. Normalde tatlı bir insanımdır aslında ama fevriyim de. Şimdi düşünüyorum, linçler geldiği zaman cevap verebilir miyim? İyi kadar daha fazla belki kötü konuşacaklar. Onlara susabilir miyim düşüncesi daha ağır bastı.
Peki gerçekten çok yoğun bir lince maruz kaldın mı şimdiye kadar hiç? Çok çok lincin içeriğinden bahsetmek zorunda değil. Evet hayır sorusu gibi düşünelim bunu.
Evet, kaldım.
Çok hızlı, çok hızlı yayılıyor sosyal medya çünkü. Peki şunu soruyorum, birazcık konuyu buradan uzaklaştırıp geri getireceğim. En Ankara fotoğrafını çekindin mi sen de?
Yani şöyle, hayır.
Neden? Popüler kültüre bir başkaldırı olarak mı? Her influencer'ın gördük biz orada fotoğrafını.
Tabelaya asılmak bir popüler kültür müdür?
Yani en Ankara fotoğrafım viral olmuş bir şeyin peşine düşmek popüler kültürdür teknik olarak.
Böyle bir şekilde yakalamak istemezdim popüler kültürü. Çünkü o tabela orada yıllardır var. Oraya asılıp popüler olmayı hiçbir zaman hayal etmedim.
Evet, buradan bir linç yükleniyor gibi hissettim en Ankara fotoğrafı fanatikleri tarafından.
Bekliyorum.
Peki bir içerik üreticisini yeni başlayan olmaktan çıkaran kırılma anı sence nedir?
Bence kırılma anı üzerine yapışan bir video başlığı olması. Mesela benim bir video içeriğim var, esnaf tanıyan erkek diye. Aslında orada tamam bazılarında rol yapıyorum ama orada podcast gibi bir şey oldu. Kendi fikrimi belli etmek istedim.
Hı hı.
Esnaf tanıyan erkek çekiciliği derken esnaflar bana yazsın diye değildi. Orada bahsettiğim şey aslında bir erkeğin saygınlık kazanmış olabilmesiydi. Komik bir videoydu ama aslında mantıklı gelen tarafları da vardı. Tabii yorumlarda yine insanlar bölündü. Bu şekilde kırılma anı. Mesela geçenlerde bir arkadaşım onu söyledi. Sen, arkadaşımın arkadaşı hatta, sen o videoyu çeken kız mısın diye. Esnaf tanıyan erkek çekiciliği. Mesela o da bana yapıştı.
Hı hı.
Diyeceğim bu şekilde.
Teşekkür ediyorum. Bu tabii ki belli videoların içeriklerinde hem daha keyifli bir şey anlatabilmek hem de aslında bir alt metninin olması da çok daha önemli bence. Çok daha değerli aslında. İnsanların evet yorumlarda her halükarda bölünürler. Bu artık bir maalesef oturmuş bir kültür yani. Biz bir şeyin altında bölünmeyi seviyoruz. Özellikle işte zıt görüşler olarak linçlemeyi de seviyoruz ama bir şey kendine katabiliyorsa insan bir şekilde çok okey. Tabii ama yine de çok kasmaya gerek yok. Bazen de gülüp geçmek gerekiyor içeriklerin birçoğuna.
Kesinlikle.
Peki çekerken en çok keyif aldığın videoyu sormak istiyorum.
Çekerken en çok keyif aldığım video.
Yardımlaşma kültürü sanırım. Onu komşumla çekmiştim. Bir anda oturuyorduk böyle. Normal günlük hayattan konuşuyoruz işte. Sonra bir anda dedim hani bizim komşuculuk iletişimimiz, sadece tek komşum bu arada. Dedim iyi iletişimimiz bizim. Devamlı birbirimizden bir şey alıyoruz, bir şey veriyoruz. Bir anda oldu. Biz çay içiyorduk. Hadi dedim gel. Leğene çok güldüler orada.
Onu da izleyeceğiz birazdan.
Evet, evet. Ben çok sevdim o videoyu. Çok doğal buldum. Çünkü bizim kültürümüzde yardımlaşma var.
<laughs> Tabii ki.
Ama bunun dozunu kaçıran da var. Ben o ikisinin arasını birleştirip böyle bir video çekmek istedim.
Böyle bir alt metnin olması tatlı bir şeydi. Çünkü gerçekten o kültürümüze ait bir şey. Evet bizde var ama videoyu izleyince de zaten izleyenlerimiz de çok daha net anlayacaklar. Ben biraz stokladım, size oradan video seçmeleri yaptım. Onları göreceğiz. Videonun demeye başladım ya. İçerik üreticisine dönüştüm. Ben bir <laughs> canlı yayında olduğum bilincini kaybediyorum böyle durumlarda. Daha önce de komedyen ve içerik üreticisi aldığımızda yaşamıştık bunları. Benim gerçeklik algım gidiyor.
Güzeliz, güzeliz. Yayın kesitini paylaşırız yarısı olarak bunlar da çok.
Tamam, evet. <laughs> Güzel.
Bir de içerik.
Peki biraz daha geleceğe yönelik planlarla ilgili konuşmak istiyorum. Yani tespit videolarından sonra herhangi bir formata, başka bir formata açılmak düşüncesi var mı? Yoksa tespit videoları güzel mi?
Yani bir podcast gibi olabilir. Komedyenleri konuk alabildiğim bu şekilde. Ben storylerimde artık link paylaşmak istiyorum. Aşağı kaydırın demek istiyorum.
Ya bayağı hani <laughs> bayağı uzun içerik üretip insanları konuk alıp gibi olabilir.
Evet. Kesinlikle.
Ve biz bunun da destekçisiyiz. Biz her türlü içeriğin destekçisiyiz, tüketicisiyiz. Zaten kaydırmaya da bağımlıyız. Bize ver, biz kaydırmaya devam edelim. Hiç problem.
Kesinlikle.
Herkes için bu böyle maalesef. Olmasa çok iyi bir şey ama birazcık yapıyoruz bunu da. Peki Melike markasını biraz daha ilerleyen tarihlerde gelecek, yıllarda geleceğini nasıl hayal ediyorsun?
Yani dediğim gibi Magnum reklamında neden oynamayayım mesela? Hep <laughs> dikkatimi çekmişti çocukluktan beri.
Evet.
Olabilir. <laughs>
Biraz daha artık oyunculuğa da kayan süreçleri görmek istiyor gibiyiz.
Gibi.
Bu arada şunu soracağım. Bu ilk televizyon tecrübeniz değil galiba. Biraz araştırdım, bir bilgiye ulaştık. Bize biraz bahsetmek ister misin ilk televizyon tecrübenizden?
Evet. Tabii ki. TRT Çocuk'ta oynadım ben 3 bölüm. Bu Covid zamanlarında TRT'nin bir tane programı vardı.
Hı hı.
Çocuklara yönelik, çocukları temizliğe teşvik etmek adına. Orada 3 bölüm oynadım. Oyun ablası oldum. Bu şekilde. Orada danslar öğretiyordum.
Hı hı.
Bu şekilde çok tatlı bir serüvendi o da.
Teşekkürler stalk için.
Çok güzel, çok güzel şeyler kazanmış olmalısınız ama bu ilk canlı yayın tecrübesi olarak canlı yayın anlamında ilk bu.
<laughs> Kesinlikle evet. Bayılacağım diye çok korkuyorum. Öyle bir şey olsa.
Yok yok, hiç bayılacak bir şey yok. Birazdan size videolarınızı falan izlemeye başlayacağız zaten. Oralarda keyifli olur diye düşünüyorum.
Süper.
Şimdi bu sorumdan sonra videolara geçeceğiz. Rejideki arkadaşlarıma da selam olsun. Videoları hazırlarsak biz hemen yeni başlayanlara, senin gibi yeni başlayanlara bir cümlelik bir tavsiye alalım senden, sonra videolara geçelim artık.
Yani tavsiye verecek kadar ilerledim mi bilmiyorum açıkçası.
Yok, öyle bir şey değil aslında. Kendi tecrübelerinden, yani bir aylık tecrübenden bir çıkarım yapmanı istedim.
Tamam. O zaman şey diyebilirim bunu. Ben genelde travmalarıma falan gülerim.
Hı hı.
Her travma üzücü değildir ya da ne bileyim negatiflik değildir.
Hı hı.
Bunun da bir pozitif tarafı vardır. Mesela ben çoğunu oradan çıkarıyorum <clears throat> videolarımı. Bunu diyebilirim. Bu tespit.
Teşekkür ediyorum. Buradan da yine yeni içerik üreticisi olmak isteyenlere bir tavsiye niteliğinde olsun. Bu da komşuluk ilişkilerini konuştuk. Komşuluk ilişkileriyle ilgili videoyu bir izleyelim. Onun <laughs> üzerine bir konuşalım. Neler düşünmüşsünüz arka planda?
<clears throat> Kısmet ya. Çay var mı çay? Kısmet kız, şuna azıcık salça versene.
Vereyim.
Sağ ol.
Allah cezanı.
Kısmet ya. Çay var mı çay? Kısmet kız, şuna azıcık salça versene.
Vereyim.
Sağ ol.
Evet, çok kısa ve öz bir video olmuş. Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Çamaşır leğenine <laughs> salça almaya çalışırken ne hissettin?
Birazcık.
Yani kimin leğeniydi mesela?
Birazcık.
Komşunuzun leğeni miydi? Onu da mı oradan aldın?
Hayır, orası bizim evimiz. Bayağı bildiğiniz o annemin kurban eti için aldığı leğen. Koca bir leğendi. Bıçak izi falan var zaten. O şekilde çok doğal oldu.
Peki komşunuzu nasıl ikna ettiniz? Yani
Çok tatlı bir insan. Yani hayır demez.
hayır demez.
Ben gibi aynı. Hayır diyemiyor. Dedim çek elimi, zaten yüzün görünmeyecek.
Hı hı.
Dış sesim oldu. Teşekkür ederim buradan ona da.
Gayet, gayet, gayet kısa ve öz, açıklayıcı, ne olduğunu çok iyi anladığımız bir video olmuş.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biraz daha farklı bir başlığı incelediğiniz bir videoya geçmek istiyorum. Hayır diyememek diye bir videonuz var. Konya'ya gidilmiş, çok uzak diyarlar gezilmiş.
Var. Bu arada bir tespit videosu ama kendi tespitim. Bu bir gerçek.
Onun detaylarını isteyeceğim birazdan. O videoya geçebiliriz. Hayır diyememek başlıklı videomuzu bir izleyelim. Bakalım orada neler olmuş.
Beyefendi ya, en yakın İzmir otobüsü saat kaçta acaba biliyor musun?
Abla ne yapacaksın İzmir'i ya? Sen Konya'ya gitsene ya. Boş ver Konya'ya yürü abla, Konya'ya.
Ay ne yapacağım?
Yürü Konya'ya ya.
Benim burada ne işim var ya? Neyse, gelmişken bir etli ekmek yiyeyim.
Tamam dur, şurada biri var, ona bir sorayım.
Evet. <laughs> Etli ekmek
Pardon beyefendi ya. Çok severim.
tespitiyle birlikte Konya'da okumuştunuz zaten.
Evet.
Ben Konyalıyım.
Konya'da okudum.
Etli ekmek Ankara'da yok, bilginiz olsun.
Yok, evet.
Gerçekten bir etli ekmek çok nadir <laughs> bulunuyor. Bazı yerler var. Daha önce de konuşmuştuk. Ben izleyenlerimize de oraların yerlerini zamanla vereceğim. Bana Instagram'dan <laughs> yazarlarsa. Çok nadir etli ekmekçi var. Bu da aslında ya şunu sormak istiyorum. Gerçekten o an Konya'ya bunun için spesifik mi Konya'ya gittin yoksa Konya'ya gitmişken onu da mı çektin?
Yok, ben mezun olalı yıllar olmuştu.
Hı hı.
Diplomamı almadım. Annem de dedi artık kızım al şu diplomayı. Bu şekilde. Orası gelen yorumlarda şeydi, çok garip gelmişti o bana. Zaten Konya otogarda Konya'ya gidiyor. Zaten evet, orada Konya'daydım ben.
Evet.
İçerik için zaten. Hani sonuç olarak Konya diye yazmıyor iç kısımda ama arkadan bile tanıdılar. Konya'dan Konya'ya gitmiş. Arkadaş yorumu çok geldi. İlginç geldi bana o. Ama sevdim ben, tatlı bir video ama günlük hayatta da böyleyim. Hayır diyemiyorum insanlara.
İyi ve doğru bir tespit ama çok kötü bir, yani çok maalesef zarar veren bir huy değil mi? Hayır diyememek biraz.
Kesinlikle. Düşünsenize yanlışlıkla evlendiğimi, hayır diyemediğim için.
Hayır biraz abartı bir örnek oldu ama çok korkunç, çok çok korkunç olabilir süreç içerisinde bunu da yaşamak.
Olabilir.
Umarım başınıza gelmez böyle bir şey.
Umarım.
Kimse hayır diyemediği için evlenmesin. Orada da hayır deyiverin yani. Çok da çok da sıkıntı olacak bir şey yok.
Aman canım, her şeyde bir hayır vardır.
Ben bunu liseden sonra açtım mesela hayır diyebilmeyi. Hayır demeyi öğrendim. Çok da güzel bir şey oluyor. Aklınızda bulunsun sizde.
Aşamadım.
Zaman içinde oturttu. Her seferinde Konya'ya gidemezsiniz bu şekilde. Bir videonuz daha var. Yine bahsettiniz aslında esnaf tanıyan erkek, esnafın tanıdığı erkek videosu var.
Evet.
Ona da birazcık bir bakalım. Orada da aslında sizin üzerinize yapışmış olan videolardan birisi o da. Bakalım esnafı tanıyan erkekle ilgili <laughs> Melike Hanım'ın düşünceleri neymiş?
Beğendiğin özellik.
Tüm esnafın onu bilmesi çok etkiler beni. Herkes ona selam versin.
Esnaf tanıyan erkek.
Evet.
Muhtar adayı gibi.
<laughs> Yanında ben gezerken böyle yenge diye bana selam verecek. Bunlar çok etkileyici bence. Bence. <laughs>
Erkeklerde en beğendiğin özellik.
Tüm esnafın onu bilmesi çok etkiler.
Evet, burada da buradaki mesaj gerçekten bu.
Herkes ona selam ver.
Hiç yaşadınız mı böyle bir şey? Hiç gerçekten bir esnaf size birinin yanında yenge diye selam verdi mi?
Yok, vermedi.
<laughs> Biraz kanayan yara gibi bir tespit olmuş gerçekten.
Evet, <laughs> hayal kırıklığı.
Arkadan da zannediyorum Furkan var. Furkan'ın da çok güzel bir tespiti olmuş.
Evet, Furkan var.
Gerçekten muhtar adayı gibi.
Muhtar gibi evet.
O kadar çok abartı olmaz mı o kadar bütün esnafın tanıması da hani?
Bu bahsettiğim şey aslında bütün esnaf değil şimdi. Borcu olan selam vermesin zaten.
Saygınlıktan bahsetmek istemiştim ama farklı bir dil kullandım orada. Bir de demek istediğim yenge deyip aynı şekilde eşine de saygınlık duysunlar diye demek istediğim bir şeydi.
Hı hı.
Bu şekilde. Rahatsız edici değil bence ya. Çok tatlı bir şey. Hala aynı şeyi savunuyorum bu arada. Esnaf tanıyan erkek.
Şöyle rahatsız edici olduğu için değil aslında bunun alt metnini açıkladınız. Şöyle bir şey var çünkü orada. Saygınlık kazanmış erkek. Evet, çok makul. Saygınlık kazanmış insan aslında yani temelde hani genel olarak baktığımız zaman burada da onu anlatmışsınız.
Kesinlikle.
Keyifli bir alt metin olmuş, bir mesaj olmuş. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
<laughs>
Son bir videomuz daha var. Burada izleyeceğimiz aşk taktikleri verdiğiniz bir video var. Bilmiyorum ne kadar sağlıklı ama izleyeceğiz. Bakın burada linçlenebilirsiniz her tarafından.
Dün attığım videom, evet.
Bir onu da izleyelim, aşk taktikleri videosunu.
Nasıl belli edersin?
Bir erkekten hoşlanıyorsam net ona itici gelecek her şeyi yaparım. Ondan nefret ediyormuşum gibi davranırım. Bu onu bana daha çok çekecekmiş gibi hissettim.
Bir erkekten hoşlandığını nasıl belli edersin?
Bir erkekten hoşlanıyorsam net ona itici gelecek her şeyi yaparım.
Tekrar izleyelim, altını çizelim.
Ondan nefret ediyormuşum gibi davranırım. Bu onu bana daha çok çekecekmiş gibi hissettim.
Evet, sonrasında da <laughs> sizin bu kadar kötü davranmanıza rağmen o erkeğin sizden hoşlandığını mı beklemek istersiniz?
Şöyle aslında burada erkeklere yönelik değil de birazcık kadınları açıklamak adına yaptığım bir videoydu.
Peki bu mudur motivasyonumuz?
Şöyle, biz biraz sevdiğimizi söylemeyelim, sevdiğimizi anlasın. Söylemekten ziyade hissetmeyi sever ya kadınlar. Onu demek istedim.
Biz yapınca suçlu oluyoruz.
Siz yapmayın zaten, ne yapacağız? <laughs> Ne işiniz var Naz'la Cilve'yle? Biz yapacağız. <laughs> Şöyle, ama yorumlar çok ilginç geldi bana. Zaten böyle olursanız şöyle olur, işte erkek gider. Hayır, demek istediğim şey böyle bir şey değildi. Ama yorum geldi sonuç olarak. Bu da bir katkıydı. Teşekkür ederim, negatif de olsa. <laughs>
Burada şöyle bir şey var aslında. Ben erkeklerin avukatlığını yapmak istiyorum genel olarak. İzleyenlerimize de buradan sesleniyorum. Şöyle bir gerçeklik var. Bizim bu kadar böyle büyük bir kapasitemiz yok. Erkekler olarak biz bunu her zaman algılayamayabiliyoruz. Algılamamız çok uzun sürüyor. Çünkü şöyle bir gerçek var. Hayır demek de bazen hayır demektir. Çoğu zaman hayır demektir. Dolayısıyla bunu anlamamızı beklenmesi çok üzüyor bizi ya. Anlamıyoruz. Ne yapacağız onu?
Şu şekilde, bir kadın hayır diyorsa net bir şekilde o zaten hayırdır. Ama bir mimikten, bir hal hareketten algılarsınız onu diye düşünüyorum.
Zaman içerisinde oturtmaya çalışalım.
Kesinlikle. Yani birinin gerçekten naz mı, hayır mı dediğini kesinlikle anlarsınız diye düşünüyorum ben bence.
Hı hı.
O kadar kapasiteniz var diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ama
Ben erkekler olarak söylüyorum bunu. <laughs> Umuyorum erkeklerin vardır. Zaman içerisinde biz de evrilmeye devam ediyoruz yani bir şekilde bu konuşamadım işte, yenileşen dünyaya, bu teknolojiyle, hızla teknolojiyle artık boğulan bu dünyaya adapte olmaya çalışıyoruz. Bizden daha akıllı cihazların olması bazen canımızı sıksa da Maalesef biz de aklımızı belli durumlarda daha etkin kullanmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Videolarınızı da izlemiş olduk. Ben yine takipçiniz olmaya devam edeceğim.
Teşekkür ederim.
Videomuzu da artık yayından sonra çekeriz.
Tabii.
Şöyle aslında sorularım bitti. Genel anlamda hemen hemen her başlığı da konuştuk. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa onları alabilirim son sözler olarak.
Yani diyebileceğim tek şey şu olabilir. Dediğim gibi linç tek bana gelmiyor ya da kötü yorumlar. Ama hayatımız zaten yeterince zor, negatif şeyler yaşıyoruzdur hepimiz. Sosyal mecraları böyle birazcık daha pozitiflik, enerji almak için kullanırsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu şekilde.
Biraz enerji atma yeri olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Sosyal medya ile ilgili aslında biz işte yapay zekaları da sosyal medyaya yönelik içerik durumlarını da konuşurken özellikle şeylerle, konunun uzmanlarıyla çocukların dijitalle bağlantısını bazen konuşuyoruz. Hep şunun altını çiziyoruz. O dijitalin faydalı kısımlarını alalım. Nedir? Bizi gün içerisinde hani şeyden bahsetmiyorum. İşte bilgiye erişimin çok hızlı olması falan. Onları geçtik artık. Onları geçeli bir 10 yıl falan oluyor. 5G, 6G bir şeylere geçiliyor çünkü. Ya bizim artık o günün o yoğunluğundan, yorgunluğundan deşarj olmamızı, şarj olmamızı sağlayabilecek kadar gülüp geçelim. Çoğu şeyi ciddiye almaya gerçekten o kadar gerek yok. Özellikle işte Ali Erkan'la, Furkan'la da biz burada mizahı konuşurken, stand-up sahnelerini konuşurken de hemen hemen benzer şeyleri konuşuyoruz aslında.
Hı hı.
Sahnede yapılan şakalara gülelim geçelim, biz eğlenelim, vakit geçirelim diye yapılan içeriklere gülüp geçelim.
Kesinlikle.
Bazen çok da takılmamak gerekiyor. Ha elbette tabii ki linç dediğimiz şey var. Kötü yorum var, eleştiri var. Tüm bunlar da tabii ki tüm içerik üreticisi arkadaşlarımız için gerçekten geliştirici olacaktır. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Umuyorum ilerleyen zamanlarda çok daha büyük takipçilere ulaştığınızda bizi unutmazsınız artık Melike Hanım.
Yok yahu.
Ben de buradan çıkar derim. Onu ben keşfetmiştim zaten. <laughs> Buradan kendime pay çıkarırım diye tahmin ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet, Alternatif Bakış programında bugün ilk kısımda borsaya yönelik birçok başlığı değerlendirdik. Borsada yine durgunluk hakim demiştik. İkinci kısımda biraz daha hareketli bir konuyu konuştuk. Çok daha hızlı ilerleyen bir başlığı konuştuk. İçerik üretimi mecrasını konuştuk. Bu sektörü konuştuk. Aslında bir sektör oluşuyor orada çünkü bunu meslek olarak da ciddi anlamda tamamıyla hayatını buraya, tüm zamanını buraya veren insanlar artık varlar. Dolayısıyla bakalım, görelim ilerleyen zamanlarda hem borsada ne olacak yakın dönemde hem de teknoloji bize neleri getirecek onu göreceğiz. Çünkü artık içerik üretimi anlamında insanların birbiriyle rekabetinin yanında bir rakip daha çıkıyor, yapay zeka çıkıyor.
Onunla ilgili gelişmeleri de konuşacağız diyelim ve bugünlük de bizden bu kadar. Pazartesiden Perşembeye her gün Alternatif Bakış'ta gündemde konuşulan ve merak edilen başlıkları değerlendirmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın. Yarın görüşmek dileğiyle.